Merhabalar sevgili arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok güzel bir tarif hazırladım. Tek tencerede tavuklu bir makarna yaptık. Yiyen herkes tarifini istiyor. O kadar lezzetli bir tarif. Çok beğeneceğinizi umuyorum. Hadi hep beraber nasıl yaptığımı izleyelim. İyi seyirler.
Evet arkadaşlar, bir yemek kaşığı tereyağımızı tenceremize alıyoruz. Üzerine de şöyle biraz sıvı yağ, zeytinyağı gezdirdikten sonra yağımızı eritiyoruz. Bir tane orta boy soğanımız var. Soğanımızı bu şekilde uzun uzun doğruyoruz. Ve yağla beraber, erimiş olan yağımızla beraber soğanımızı güzelce karamelize olana kadar kavuracağız. Evet, soğanlarımız yeteri kadar kavrulduktan sonra üzerine e, ince kuşbaşı, çok küçük doğranmış kuşbaşı tavuklarımızı ilave ediyoruz. Biraz soteledikten sonra bir yemek kaşığı kadar e, salça, biraz da sarımsak arkadaşlar, iki diş kadar sarımsak ilave ediyoruz. Tekrar güzelce kavuruyoruz. Yani bu salçayı kavurma aşaması önemli arkadaşlar. Yaklaşık iki üç dakika hiç durmadan e, kavurmanız gerekiyor. Biraz kırmızı pul biber, biraz karabiber. Yine karıştıralım bu şekilde. Şimdi arkadaşlar e, spagetti makarnamız var. Makarnalarımızın e, bu bir şekilli sadece e, ince çubuk oluyor. Bir şekilde biraz daha böyle erişte şeklinde oluyor. Ben erişte şeklinde olanı kullandım. Yani çubuk makarna gibi ama incecikten erişte oluyor. Makarnaları tencereme koydum. Üzerine iki tane rondodan geçirmiş olduğum domateslerimi ilave ettim. Tuz ilave ettim ve kaynar su ilave ediyorum. Makarnalar zaten yumuşadıkça tencerenin içerisine girecekler. Ve üzerine bir paket sıvı krema ilave ediyorum. Krema ilave etmenize de gerek yok arkadaşlar. Hani elinizin altında yoksa eklemenize gerek yok. Ve suyunu e, çekene kadar bekletiyoruz.
Makarnayı seviyorsanız, e, makarnayı sevmeyen yoktur herhalde. Çoluk çocuk hazır şimdi okullarda açıldı. E, gerçekten doyurucu. Hem pilav yerine makarna, hem e, proteini var, e, tavuk var. Şahane bir yemek. Aynı tencerede e, gerçekten çok lez-, lezzet bombası. Üzerine arkadaşlar makarnamız haşlandıktan sonra iyice suyunu çektikten sonra e, rendelenmiş kaşar peynirimizi ilave ediyorum. Çok fazla karıştırmadan şöyle aralarına boşluklar yaratarak peynirimizin erimesini sağlıyorum. Yine altını kısacağım. Kısık ateşte biraz daha bekleteceğim. Şöyle biraz da maydanoz serpiyorum, ince doğranmış maydanoz. Ve kapağını kapatıyorum. Şöyle birkaç dakika daha dinlenmeye bırakıyorum. Sonra arkadaşlar nefis bir yemeğimiz hazır. Yapmanızı tavsiye ediyorum. Şahane bir tarif. Yeni tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın.